Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ayşe ve Zeynep kardeşlerin oyuncakları ile eğlence dolu bir gününe şahit olacağız. Ayşe ve Zeynep oyuncakları ile bahçelerinde piknik yapacaklar. Hikayemizin adı Oyuncak Dünyası Macerası. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.
Bir gün Ayşe ve Zeynep adında iki kız kardeş odalarında oyuncak bebekleriyle oynuyorlardı. Odaya pembe renkli duvar kağıtlarıyla kaplanmış, renkli oyuncaklarla dolu dev bir oyuncak kutusu bulunuyordu. İki kız kardeş oyunlarını başlatmak için bir araya geldiler. Ayşe, saçları pembe tokalı ve üzerinde renkli çiçekler bulunan bir elbise giyiyordu. Zeynep ise lacivert elbisesiyle dikkat çekiyordu. İki kardeş oyun masasının etrafında oturarak kocaman bir dünyayı yarattılar. Ayşe, gülücüklerle bebeklerini sevdi ve onlara seslenerek dedi.
Merhaba canlarım. Bugün harika bir gün geçireceğiz, değil mi?
Bebekler renkli kıyafetleriyle neşe içinde sürütüler. Zeynep, oyuncak bebeklerden birine seslenerek sordu.
Sen bugün ne yapmak istersin? Belki bir piknik yapabiliriz. Ne dersiniz oyuncak kardeşler?
Bebekler arasında bir karar verme anı yaşandı. Sonunda birinci bebek heyecanla konuştu.
Evet, piknik harika olur. Ama nereye gideceğiz?
Ayşe düşündü ve sevimli bir fikir buldu.
Belki bahçemizde bir piknik yapabiliriz. Oyun hamurlarımızı kullanarak minik sandviçler yapabiliriz.
Zeynep heyecanla başını sallayarak ekledi.
Ve renkli meyve suyumuzla piknik sepetimizi doldurabiliriz.
İki kız kardeş, oyuncak bebekleriyle birlikte bahçede piknik yapmaya karar verdiler. Oyun hamurlarıyla küçük sandviçleri hazırladılar, renkli meyve suyu bardaklarını doldurdular ve bahçede güzel bir piknik örtüsü serdiler. Piknik başladığında bebeklerle birlikte şarkılar söyleyip dans ettiler. Ayşe,
Bugün en iyi gün.
dedi. Zeynep de gülerek,
Evet, gerçekten öyle.
diye ekledi. O gün Ayşe ve Zeynep'in odası, sevgi, neşe ve hayal gücüyle dolup taşan unutulmaz bir hikayenin sahnesi oldu. Oyuncak bebekler, iki kız kardeşin eğlenceli dünyasında harika bir gün geçirmişlerdi.